Değerli izleyenler, Okçu karakterimize farm serimizin altıncı bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi bugün tekrardan yetmiş level karakterimizle C Z'ye geldik. Bugün Ancient farmı yapacağız. Biliyorsunuz bu slot ekseriyetle çöp atıyor, defans S C atıyor. Arada da çok nadir olarak da buz alınan bir slot. Tabii ki bu slot seksen üç levelde de farmlanıyor, seksende de farmlanıyor. Bazı rivayetlere göre yetmiş sekiz ya da yetmiş iki level, levelin ne kadar düşük olursa o kadar çok çöp alıyorsun diye rivayetler var. Biz de yetmiş level çarımızla buraya geldik. Okçu karakterimizle burayı dönmeyi düşünüyoruz. Slotta bir arkadaşımız vardı. Çıktı mı? Çıkmış gitmiş. Hazır o çıkmışken biz hiç zaman kaybetmeden slota girelim. Böyle önceki videolarımdan da görmüş olduğunuz gibi Bombacı Soner adı altında gene bir mage'im var. Bunu da getirdim. Slota bir yere sakladım. En azından R P R'mize ve hızlı bir şekilde üstümüzü boşaltıp slota gelmemize yardımcı olur diye düşünüyorum. Oyun saatine bakıyoruz. on iki kırk altı. Üzerimizdeki coin'i sıfırladık. Loot ayarımızı da beş K'ya çektik. Hiç zaman kaybetmeden, e, slota girelim. Videoya başlamadan önce videoyu izleyip beğendiyseniz bir like atıp abone olmayı unutmayınız diyerekten farmımız başlasın. İyi seyirler diliyorum. Şöyle videoyu kapattım. Yaklaşık bir otuz saniye iki üç tane mob kestik. Bir adet monster aldık. İyi başladık. Fena değil. Hatta şurada göstereyim. Yani monster'ı bayağı bir erken aldık. Keşke bir tane de bu satsa erkenden. Devam edelim. Muhtemelen çöpleri satmaya gittiğimiz takdirde tekrardan videoya giriş yapacağız. Videoya başladığımdan beri şu arkadaşla haseleşiyoruz. Kendisi illegal yoldan farm atıyor. İsmini artık söylemek daha istemiyorum. Bunaldım yani. Umurunda değil. Gündüz gözüyle üç slot dönüyor. Gidiyor geliyor, her şeyi yapıyor. İşte mage'imizi karşı tarafa götürdük. Bir kendimizi oraya aldıralım. Oradaki slotların durumuna bakalım. Oradan bize ekmek çıkmayacak. Belli oldu dostlar. on beş geçiyor. Yaklaşık yarım saattir üzerimde gördüğümüş olduğunuz şeyleri kastım dostlar. Gelelim burada bakım dönmeye çalışalım. Yapacak bir şey yoktur. En azından burada belki bizi görünce tohum atarlar. Burası boş dostlar. Burada bir dönmeye çalışalım biraz. Bu bu aldığımız takdirde veyahut da çöpleri satmaya gittiğimiz takdirde videoya tekrardan giriş yaparız. R P R'miz geldi. R P R'mizi yapalım hemen Sundres'ten. Hiç zaman kaybetmeden mage'imize çektirelim. Üzerimize gelen çöpleri de hemen satalım. Yaklaşık bir kırk dakika oldu slota gireli. Güzel, güzel çöp geldi. Bir em, yaklaşık bir em kadar bir çöp geldi. Hemen mage'imize çektirelim kendimizi. Slotumuza devam edelim. Üzerimde oldukça, tohuna düştükçe ayda giriş yaparım. Görüşürüz. Slotu döneli yaklaşık bir saat oldu. Hem R P R'ye gelmiş olduk. Hem çöplerimizi satalım hem de bir saatlik bir rapor vermiş oluruz. Şöyle bir saati geride bıraktık dostlar. Üzerimize gelen çöpleri de sattık. R P R'mizi yaptık. Bir saatte toplamda slottan iki M para gelmiş. yirmi tane de defans scroll.
Devam edelim. Durmayalım. Dayanabildiğimiz kadar dayanalım. Burayı İnşallah böyle bu şekilde kazasız belasız bitireceğiz. Bir arkadaşımız geldi, bizim bombacı Soner'i nereden bulduysa kesti dostlar durduk yere. O bizim için kötü oldu. Muhtemelen slotta hamur da basacağız. Üzerimizde dolmak üzere. Onu nereden bulduğunda kestim be adam. Bari gel beni de kes. Yani tohuğundan beraber gelelim. Arkadaş geldi, vurduğuna gitti. Hiçbir şey yapmadı. Değerli dostlar, tohuğun atmaya karar verdik. Üzerimizdeki çöpleri satarız. Hem R P'lerimizi yaparız. Muhtemelen de M C slota götüremeyeceğiz. Gidene kadar iki defa daha kesildi. Bırakmıyorlar. Başka bir şey kaldı mı? Bir buçuk emlik bir çöp sattık. Böyle bir durum vardı. Aşağı yukarı bir buçuk saat oldu slota gireli. Can potum eksilmiyor. Can potum üzerine koyuyor. Çünkü slotta beş ile moblara tek atıyoruz. Tek manamız gidiyor. Bir buçuk saattir yaklaşık yüz altmış yedi tane mana gitmiş. Ben yine de buradan çektiğim, üzerime aldığım manaları hesaplıyorum. Bilginiz olsun. Herhangi bir okumuz falan eksik değil ama yine de üzerimizi bir tamamlayalım. Slotta darlamalar tabii ki mevcut. Darlama da geliyor. Bir yandan darlama, bir yandan kospur. Ama mage'imizin kesilmesi bize zaman kaybı yaptırdı. Hiç zaman kaybetmeden tekrardan slota geçelim. Farmımıza devam edelim. Yaklaşık üç dört dakika yürüdükten sonra slota geldik. Mage'i de bu sefer çok sağlam bir yere sakladım. Burada arkadaşlar bora dönüyor biliyorsunuz. Onların mage'inin yanına sakladım. Devam edelim dostlar. Salmayalım slotu. Slota geleli iki saat oldu. Şu son mobları bir keselim. Beraber bir tohum atalım. Yani iki saatte bir tane M S drop alabildik. Başka drop alamadık. Diğer silahımız yanmıştı. Yedek bova geçtik. Bir reperimizi yapalım. Çöplerimizi bir satalım. Tekrardan slotumuza gidelim. Slotu rahat dönüyoruz. E, çok fazla darlama olmuyor. Fakat çok iyi drop alıyor muyuz? Onu video sonunda artık kaç saat çekeceksek ona göre bakacağız. Ona göre bir değerlendirme yapacağız. Dediğim gibi slotta can potu topluyoruz. O bizim fazlamız oluyor. Mana potu yiyoruz. iki saatte yüz altmış yedi ile başladık. Akabinde yüz elli üzerine aldık. seksen tanesini yesek aşağı yukarı iki saatte slotta iki yüz otuza yakın mana potu harcamışız. Hemen şöyle kendimizi tekrardan mage'imize çektirelim. Wolf'ümüz ülkemizde var mevcut. Hiç zaman kaybetmeden tekrardan slota doğru uçalım. Üzerimizde oldukça dostlar Thundres'te görüşürüz. Şöyle bir durum var. Gene geldiler, mage'imi kestiler. Şey yapmadılar. Ben çözemedim mevzuyu. Mage'i de tam şuraya saklamıştım. Şuraya dağın başına çıkarttım ya. Arkadaşlar bakın buradaydı. Abicim niye vuruyorsun ya şuna? Burayı kesti beni, direkt tohum attı. Bir de nereden buluyorsun? Niye arayıp buluyorsun yani? Onu çözemedim. Slota da adanmadı. K S'ye de gelmedi. Vuruşmadık, çarpışmadık. Neyse dostlar devam edelim. Slotu salmayalım. Odaklanamıyorum ki bir türlü. <laughs> Saat on beş dakika oldu. Bir adet daha monster aldık. Toplamda slottan aşağı yukarı iki buçuk saat olacak. iki adet monster'ımız var. Dostlarım kayda girmeyi unuttum. Üzerime gelen çöpleri sattım. Oyun saati de sıfır üç on beş, tam iki buçuk saat olmuş. iki buçuk saatte toplamdan iki adet monster, elli üç adet defans S C almışız.
Çöpleri de sattık. Toplamda yedi nokta dört M gibi bir paramız olmuş. Yaklaşık bir yarım saat ara vereceğiz. Oyun saatini de gösterelim. sıfır üç on beş diyelim. Mage'imizi de kaldırırız. Slotu tekrardan oturttururuz. sıfır üç kırk beşte inşallah görüşmek dileğiyle diyorum. Dostlar tekrardan merhaba. Yarım saat bir mola verecek demiştik. Bir sebepten dolayı bir saat vermek zorunda kaldık. sıfır altı on yedi diyelim. Mage'imizi de kaldırdık. Yine güzel bir yere sakladık. sıfır dört on yedi özür diliyorum. Tam iki buçuk saat farm yapmıştık. Bir saat ara verdik. Hiç farmımıza zaman kaybetmeden devam edelim. Şöyle bakmak gerekirse üzerimize tekrardan hatırlatalım. elli üç adet defans scroll geldi. Slottan da yedi buçuk M çöplerle birlikte para kasmışız. Böyle bir durum var dostlar. Videodan da baktım. Üzerinde yüz seksen yedi tane mana potu varmış. yüz elli tane de öyle aldık. O toplamda üç yüz on tane yakın mana harcamışız. iki buçuk saatte farmımız kaldığı yerden devam ediyor. İyi seyirler. Slota gelelim, şöyle üç saat oldu. Bir adet daha monster aldık. Hemen monsterlarımızın yanına ekleyelim. Devam edelim dostlar. Slotu salmıyoruz. Değerli dostlarım şöyle tam dört saati tamamladık. Üzerimize gelen çöplerimizi bir satalım. Silahlarımız da patladı zaten. Artık akşam olduğu için slot biraz yoğunlaştı. Gelen giden fazlalaştı. Muhtemelen de burada bırakacağız. Şöyle hemen hızlı bir şekilde sizlerle beraber çöpleri satalım. Ne yalan atayım, biraz da yoruldum. Slotlar birbirlerine yakın olduğu için git gel git gel hiç durmadan biraz başım da dolandı. Evet, üzerimizdeki çöpleri sattık. Rehberimizi yaptık. Ben bir üzerimi tekrardan bir toparlayayım. Kapanışta yine beraber olalım. Üzerimi toparladım. dört saat ankilet farmı yaptık. yetmiş level çarımızla. Çarımızın üzerine toplamda on M üç yüz doksan dokuz K gibi bir nakit gelmiş. Çarıyla çöpüyle beraber. Tabi üç yüz doksan dokuzu çıkıyoruz. İlk baş üstümüzde üç yüz elli K gibi bir para vardı. Yani toplamda on M çöpten on M para kasmışız. dört saatte yetmiş altı adette defans scroll kasmışız. üç adet de monstrumuz var. Tabi bu darlamalarla birlikte işte K S'lerle birlikte dört saate aşağı yukarı tamamladık. Biz burada dostlar geni harcamadık. Geni hammer harcamadık. Bir adet mage'imiz vardı. R P R'mize gittik. Mage'imiz bize yardımcı oldu. Üstümüzü boşaltmamıza da yardımcı oldu. Buradan da zamandan da tasarruf ettik. Hızlı bir şekilde çift slotu çok sıkıntılı bir şekilde dönmedik. Yalan olmasın. Sakindi. dört saate aşağı yukarı tamamladık. Toplamda da üzerimize gelenler bunlar. Hatta şöyle ufak bir çizelge hazırladım. Çarçöp on M demişiz. yetmiş altı adet defans S C sekiz yedi yüz elliden hesaplamışız. Dostlar bu pazarda yüz on sekiz K'da sanırsam tanesi. Ben yüz on beş K'dan hesapladım. Yine söylüyorum her zaman videolarımda Üzerime gelen eşyaları pazarın en dip fiyatından hesaplıyorum. Oradan da sekiz yedi yüz elli gelmiş. Toplamda on sekiz M yedi yüz elli K gibi bir para gelmiş. Gider olarak da beş yüz adet mana pot harcamışız. Onu da aşağı yukarı üç M'den sayarsak net gelirimiz on beş yedi yüz elli. Yani dostlar Ancient Farm'dan on beş M yedi yüz elli K gibi bir para kastık. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir önceki videomuzda hatırlarsınız, troll videomuzda çok güzel tepkiler aldık. Umarım bunda da bu şekilde olur. Tekrardan hatırlatmak istiyorum. Beni izleyip beğendiyseniz bir like atıp bir abone olmayı esirgemeyin diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.